Efendim?
Numaramı versem.
Çok teşekkür ederim gerçekten ama ilgilenmiyorum çok.
Gerçekten mi?
Yani <laughs> evet, kusura bakmayın.
İsterseniz bir 5-10 dakika
Ne?
konuş vaktiniz varsa.
Ne konuşacağım?
Yok, vaktiniz varsa dedim ben. Eğer isterseniz.
Yok vaktim. Teşekkür ederim.
Sonrası için de mi?
Efendim?
Sonrası için de mi?
Sonrası için ne beyefendi?
Yani sonrası için de mi görüşmek istemez?
Ha, neden <laughs> görüşmem gerekiyor? Niye? Hani?
Yok, benim arkadaşlarım var da.
Derken?
O yüzden.
Derken?
Hı?
Nasıl yani?
Ya benim de arkadaşlarım var da onlara şu anda görmüyorum.
Neyim ben? <laughs> Taksinize bindiğim için size taksi yani hani hiç hoş. Böyle şeyler yapmak doğru değil bence.
Yok, doğru değil de hoşlandığım için söylemek istedim sadece.
Ama şimdi hoşlandığınız bir insana gidip 5 dakika tanışalım demek doğru, ya gelmek ister misin demek doğru değil. Bu hiç hoş bir şey değil.
Yok, şu an için demedim yani. Sonrası için de görüşebiliriz.
Tamam. Merhaba demek ister misiniz?
Teşekkür ederim.
Günler. Plakanızı da çekeyim bir saniye. Plaka da bu.
Affedersiniz, ne için ama?
Durum yok beyefendi bunun. Kusura bakarım yani. Eğer siz gelip bana gecenin saat kaç? 5'inde eğer beni arabanızın önüne gelip 5-10 dakika yanımda oturur musunuz derseniz ben buna nasıl anlamını bekliyorsunuz?
Ne derken
Hayır yani siz ikimiz de neyin sorunu biliyoruz. Aptal değilim. Beni aptal yerine koyarsanız sinirlenirim.
özür dilerim.
Bir çığlık atarım burada. Bir kişi değil 100 trilyon kişi iner kapının önüne. Şimdi bin arabana defol git evine. Geri zekalı. Beyinsiz amına koyayım.